Bütün ilçelerimizde olduğu gibi Yenişehir'de de halkımızın yaşam kalitesini yükselten yatırımları bir bir devreye alıyoruz. Daha sağlıklı bir ulaşıma kavuşması için Yenişehir ilçemizin tüm yollarını sıcak asfalt ve sati kaplama çalışmalarıyla daha konforlu hale getiriyoruz. Ulaşım yatırımları kapsamında toplamda 50 kilometre sıcak asfalt ve 248 kilometre sati kaplama ile mevcut yolları daha konforlu hale getirerek 324 bin metrekarede parke desteği sağladık. Söylemiş, Yolören, Çeltikçi, Karasıl ve Çardakköy mahallelerini birbirine bağlayarak 12 metre genişliğinde ve 45 metre uzunluğunda yaptığımız Karasıl ve Söylemiş Köprüsü'yle ulaşıma yeni bir alternatif güzergah oluşturduk. Yine Yenişehir ilçemize çift yönlü bir köprü daha kazandırdık. Sanayi bölgesine gelen ağır tonajlı araçların ilçe merkezine girmeden deplasesi için hayati önem taşıyan yaklaşık 5,5 kilometrelik Yenişehir çevre yolunu tamamladık. Avrupa Yatırım Bankası'ndan sağladığımız krediyle ilçelerimizin içme suyu altyapısını tamamen yeniliyoruz. Yenişehir'e 6 adet içme suyu tesisi kazandırırken Çiçeközü, Karaköy, Dereköy, Soğancı, Barcın, Akbıyık mahallelerimizi sağlıklı içme suyuyla buluşturduk. Ayrıca 2 adet paket arıtma tesisi de kazandırarak vatandaşlarımızı sağlıklı ve kesintisiz içme suyu da sağladık. Olası sel ve su baskınlarına karşı 17 kilometre dere temizliği yaptık. Bugüne kadar yaptığımız 254 kilometre ile altyapı hattını oluştururken 52 kilometre kanalizasyon, 9 kilometre yağmur suyu hattı imalatıyla altyapı çalışması yaptık. Yenişehir'de önemli konu başlıklarımızdan biri de tarihi değerlerimiz. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak tarihi çarşılarımızda uyguladığımız estetik çatı kaplamalarının benzerini de Yenişehir ilçemizde buluşturduk. Tarihi Bali Bey Çarşısı'nı hayata geçirerek hem ilçe sakinlerimize hem de esnafımıza yaz kış konforlu bir ortamda alışveriş imkanı sağladık. İlçemize verdiğimiz desteklerle birlikte Baba Sultan Parkı'nı sil baştan yeniledik. Yaklaşık 26 bin metrekare alanlı parkı çevreleyen taş duvarı yenileyerek parkın en üst kolunda yer alan Postun Post Camii çevresinde 3250 metrekarelik meydan düzenlemesi yaptık. Yine içerisinde bulunan yürüyüş parkurları, su yolu ve çevre düzenlemeleriyle Baba Sultan Parkımız ilçemize değer kattı. Yenişehir'e yaptığımız yatırımlarla birlikte 154 araçlık otopark, bebek bakım odası, fuaye alanı ve dükkan bulunan kapalı pazar alanıyla birlikte ve Çayırlı Mahalle Konağı Hizmet Binası'yla halkımızın yüzünü gülümseten çalışmalar yaptık. Gastronomide hedefleri olan Bursa'mızda Osmanlı mutfağının doğduğu ilk başkent Yenişehir'in dünyaca ünlü yeşil sivri biberi içinde coğrafi işaret belgesiyle tescillendirildik. Fide fidan desteklerinden sulama tesislerine ve tarımda makineleşmeye kadar her alanda çiftçimizi destekliyor. Aynı zamanda hayvancılığın özendirilmesi ve yaygınlaştırılması amacıyla yem ve yem tohumu desteklemeleri yapıyoruz.
Ücretsiz üniversite kursları, meslek lisesi ve üniversite öğrencilerine burs imkanı, evde hasta bakımı ve sosyal desteklerle Yenişehir'de de yaşamın her alanına dokunuyoruz. Daha yaşanabilir bir Yenişehir birlikte mümkün diyor ve ilçemize değer katan yatırımlara canla başla devam ediyoruz.